Probina Orion'da kolon ve perde elemanlarını da düşey yönde eğimli hale getirebiliriz. Bunun için alt ve üst aks yerleşimlerinin farklı girilmesi yeterlidir. Bunu yapmak için öncelikle 4 aksını seçerek sağ tıklıyorum ve aks türet menüsünü kullanarak 100 cm sağ tarafa yeni bir aks türetiyorum. 4A aksı. Perde elemanını seçerek özelliklerini yüklüyorum. Genel sayfasında alt yerleşim aksı göster butonuna basarak yeni tanımlanmış olan 4A aksını gösteriyorum ve güncelle tuşuna basıyorum. Perdenin 3 boyutta da eğimli hale geldiğini görebilirsiniz. S5 kolonunu eğimli hale getirmek için yine seçerek özelliklerini yüklüyorum. Genel sayfasındaki alt yerleşim noktasını göster düğmesine basarak yeni yerleşim noktasını gösteriyorum ve güncelle düğmesine basıyorum. P4 perdesini ayarlayalım. Bunun için 3 boyutlu görüntüyü doğru oryantasyona getirelim. P4 perdesini seçiyorum ve özelliklerini yüklüyorum. Bu kez perdenin alt J ucunu 4 aksından 4A aksına getiriyorum ve güncelle düğmesine basıyorum. Bu şekilde eğimli trapez perdeleri, eğimli kolonları tanımlayabilirsiniz.